Muhalefet meclis üyelerimizin bazı konularda zaman zaman, yani hazır kürsüye çıkmışken gündeme başlamadan önce bazı konularda soru önergeleri veriyorlar. Bu soru önergelerinden birkaç tanesine de e, hazır burada fırsat bulmuşken, kürsüyü almışken sizlerin de sabrına sığınarak kısaca cevaplamak istiyorum.
Buyurun.
Efendim, Habitat Günü programı konu, Habitat Günü programı kapsamında düzenlenen A B D'deki basın toplantısına katılım sağlayanlar kimlerdir diye bir soru sormuş meclis üyelerimizden, muhalefet meclis üyeleri. Ee, şimdi cevap olarak şunu belirteyim. Dünya Habitat Günü Balıkesir'de iki bin yirmi iki yılı Balıkesir'de yapıldı biliyorsunuz. Onun öncesinde Birleşmiş Milletler'de bir dizi etkinlik yapıldı. Bu konu maalesef muhalefet üyelerimizin hayali bir takım isimlerle, bir takım e, görüntüleri paylaşmak suretiyle e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye'mize son derece haksız eleştiriler, e, polemikler yapıldı. Şimdi ben cevabı zaten meclis üyelerimiz keşke burada olsalardı ama canlı yayınlandığı için ve tutanaklara da geçiyor. Cevabı çok net biçimde belirteyim. Dünya Habitat Günü kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen basın toplantısına Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yücel Yılmaz katıldı. Başka bir buraya bu düzey için başka katılan, yani belediyemiz programında katılan yok. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz Habitat basın toplantısı sebebiyle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bütün masraflarının tamamını kendisi tarafından karşıladı. Zaten bu konudaki e, iki ay sonra denetim komisyonu seçeceğiz. C H P'li, İYİ Partili arkadaşlar da olacak. Bir harcamanın ne kadar olduğunu zaten onlar görme imkanı olacak. Ama e, biz e, şöyle söyleyeyim, her söze çok lafımız var ancak da çok polemikle muhatapta e, gereksiz yere olmamak için bu kadar basit. Bakın Yücel Başkan katıldı ve buradaki masrafları kendisi ödedi. E, belediyemiz tarafından başka bir masraf, hiçbir masraf da ödenmedi. Yani ben bilgilerinize e, sunuyorum. İnşallah bundan sonra böyle belgesiz, bilgisiz, afaki dedikodularla siyaset yapmaktan vazgeçeriz. Efendim, Yaylada A V M için yapılan sözleşme arsa düzenlemesi devriyle ilgili meclis üyelerimizin bir bölümü sormuş. Cevabı size arz ediyorum. Park Ticaret Turizm İşletme Anonim Şirketi on sıfır altı iki bin yirmi iki tarihli talebi ile Balıkesir Belediye, yani zaten buradan devretmek, çıkmak istediğini, erken tahliye etmek istediğini belirtmişti. Belediye Meclisimiz yirmi sekiz altı iki bin yirmi iki tarihinde altı yüz seksen dokuz sayılı kararı ile ara buluculuk görüşmeleri yapmak başlasın diye Başlaması için öncelikle mevcut Yaylada yap işlet devret modeliyle burasını yaptığı için mevcut sözleşmenin feshi ve arabuluculuk konusunda yetki vermiştik. Yani biz meclis üyelerimiz verdi. Hep birlikte verdik, oy birliğiyle verdik. Balıkesir birinci Sulh Hukuk Mahkemesi'nin iki bin yirmi iki bin iki yüz yirmi üç esas sayılı dosyası ile dava açılmış oldu. Davada yine Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on bir sekiz iki bin yirmi iki tarih ve sekiz yüz otuz usulü kararıyla sulh oldu. Yani yine belediye meclisi olarak karşılıklı bir davamız vardı. Onlar pandemi sebebiyle ve diğer sebeplerle orada e, yani zaman içerisinde müstakil olarak yayladayı yapmışken ihale e, süresinden sonra çalıştırırken orada bir kavşak düzenlemesi yaptınız. Benim müşterilerim artık gelemiyor. Ayrıca onun hemen yakınına e, siz avlu yaptınız. Müşterilerim azaldı. Bir takım iddialarla e, dava açmıştı bize. Zarar davası açtı. Biz arabuluculukta anlaşabilmemiz için yine belediye meclis üyelerimizin oy birliğiyle, yetkisiyle bu mahkemeden sulh ettik. Yani vazgeçtiler. Kimse karşılıklı olarak bundan dolayı bir talepte bulunmadı. Tüm bu işlemler yapılırken kamu yararı göz önünde bulundurularak bahse konu taşınmaz ile ilgili proje çalışmalarımız devam ediyor. Yani burasının ne olacağıyla ilgili herhangi bir e, verilmiş bir karar yok. Bununla ilgili e, talepler var çeşitli. Bununla ilgili de e, önümüzdeki günlerde inşallah belediyemizin veya şehrimize güzel bir e, kullanım durumu oluşacaktır. Efendim, konu taşınmazla ilgili sözleşmenin feshi sonrasında idaremize ait herhangi bir arsanın, şimdi basın ve Facebook'larda yok arsa devrettiler, yok onu takla attılar, bilmem ne yaptı, bir sürü e, yani e, söylemek istemiyorum e, ama hoş olmayan e, afaki iddialar konuşuluyor. Çok net bir şekilde ifade edeyim. Burada gazeteci arkadaşlarımız da var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden Yaylada'nın devriyle ilgili herhangi bir arsa verilmemiştir. Çünkü üç buçuk yılı dört yıla giriyoruz artık. Bazı meclis üyelerimiz daha önceden de meclis üyesi bir takas yapabilmeniz için, belediyenin borcu veya başka bir işi için bir arsanızı bir şahsa, bir kuruma verebilmeniz için siz değerli meclis üyelerinden yetki almamız gerekir. Böyle bir yetki aldık mı? Böyle bir şey geldi mi? Gelmedi. Öyleyse şurada Ahmet Bey de daire başkanımız da burada. Tapuya gitse Ahmet Bey, tapu müdürü git meclis kararı ve encümen kararı istiyor. Böyle bir şey yoksa nasıl devir olsun? Yani bu kadar cahilce bir iddia, böyle bir şey söz konusu değil.
Sadece Balıkesir vatandaş devrettikten sonra burada işleri, başka işleri de var. Buna devam etme, inşaat işleri var. Ee, bunun devam işi, inşaat işine yapmak için başka inşaat işleri de var. Belediyemizin iştiraki olan Baltok'tan bir arsa satın aldığı doğrudur. Yani Baltok'un biliyorsunuz daha önceden imar planı geçmeden önce orada birçok hazineden veya şahıslardan arsaları, tarlaları vardı. Buradan Baltok'a gelen e, arsa veya tarlalar var. Bunu zaman zaman Baltok e, yasal çerçeve içerisinde değişik insanlara satıyor. Bu adam da Yaylada'yı kapatınca, otelini kapatınca, bize devredince inşaat işiyle ilgilenmek istediğini söyledi. Baltok'tan da bir arsa satın aldı. Parasıyla, yani devir veya takas diye söz konusu değil. Baltok parasını ödedi, e, arsasını da almış oldu. Bu sözleşme dışı bir şey. Yani sözleşmede böyle bir şey yok. Yani Baltok'tan arsa vereceğiz, sana burasını de böyle bir söz konusu. O bu tamamen müstakil bir işlem. İdaremizin menfaati esas alınarak feshedilen sözleşme nedeniyle bir sürü, yani kamuoyunda ne kadar iddia varsa hepsi palavra. Bu kadar söyleyebilirim. Ee, idare olarak da böyle bir şeyin kabul etmemiz söz konusu değil. Ee, zaten bununla ilgili şeyi, yani hiç kimse biraz sabırlı olurlarsa bir buçuk ay sonra seçilecek denetim komisyonu çalışmalara başladığında bunları da zaten görecekler. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Baski Genel Müdürlüğü'nün araç ihaleleriyle efendim soru sormuş. Kim sormuş? Bunları bunu söyleyeceğim. Mesut Ergin, Mehmet İram Hitam, İbrahim Palas, Burhan Karışık, ondan sonra Ali Kemal Deveciler ve bazı meclis üyeleri. Neden söylüyorum? Bu ismini söylediklerim belediye başkanı. Hatta Ali Kemal Bey bir eski milletvekili. Çok basit bir şey vardır. Bu bitmiş bir ihale. Yani burada soru sormanıza, bana soru cevap vermediler, bilmem ne yaptılar demesine hiç kimsenin böyle, böyle bir soru, ibretlik bir soru. Neden? Ya siyaset yapıp buradan polemik çıkartmaya çalışıyorlar ya da bilgisizler. Hala üç buçuk senedir belediye başkanı olacaksınız. Bitmiş bir ihaleyle ilgili soru soracaksınız. Çok basit. Vatandaş portalından, vatandaş olarak bile, ya başkan, müteahhit bir şey olmanıza gerek yok. EKAP var. EKAP'ın ne olduğunu söylemeyeceğim. Buna var, bunu da arkadaşlar çalışsın, öğrensinler. EKAP ihale sistemine vatandaş olarak girseler bu ihalelerin kaç lira olduğu, kimin aldığı, kaç girmiş, muammem hepsi var. Bütün belgesi var. Belgesini bunun için buraya soru sordum. İşte canlı yayında ben onun sorularını sorduğumda işte öyle bir şey yok. Gireceksiniz herhangi T C vatandaş P T T'den bir tane <laughs> e, numara alacaksınız, şifre alacaksınız. Vatandaş o gireceksiniz EKAP'a, değil mi Sayın Başkanım? Oradan öğreniyorsunuz bütün belgeleri.
Yani bunun cevabını böyle veriyorum. Arkadaşlar biraz birazcık açık. Dördüncü yıla giriyoruz. Belediye başkanı, meclis üyesi arkadaşlarımız birazcık dersine çalışsınlar. Baski'nin uyguladığı su tarifeyle ilgili efendim önerge vermişler. Şimdi uzun uzun bunları anlatmak istemiyorum. Biraz sonra Baski'nin genel kurulu var. Biz arkadaşlarımıza, yani bütün meclis üyelerimize Baski Genel Kurulu'nda gündem maddelerini gönderdik. Şimdi bu e, bu önerge biliyorsunuz e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde verilen bir kararla ilgili meclis üyelerinin verdiğinin yansıması. Yani oradaki olayın siyasi e, veya hukuki neyse onun büyükşehir belediyelerinden, yani AK Partili ve M H P'li belediyelerden intikam önergesi bu. Yani gidin siz de herkes alın madem öyle işte böyle e, tarzındaki şey. Neyse biraz sonra Baski gündeminde yine değerli meclis üyesi, muhalefet meclis üyesi arkadaşlarım, yani bu önergeyi verenler e, bu önergeyi verenler Baski'nin genel kurul evraklarını, gündemini izlerlerse orada Büyükşehir Belediye'mizin, Baski'nin zaten bazı güncelleme üç dört kalemde güncelleme diyelim. Bu kararı aldıktan sonra Baski'deki su fiyatlarına büyük bir oranda bütün vatandaşlarımız, yani ne söylesek boş, ellerine Baski'nin su faturası gittiğinde eğer meclis kararımızı e, alabilirsek, e, aldığımız takdirde şimdi arkadaşlarımız Atatürk ve Cumhuriyetimizle ilgili sevgimizi, saygımızı yaşatmamız nasıl yaşatılacağıyla ilgili mesajımızı protesto etmek için meclisi terk eden arkadaşlar umarım Baski'deki su indirim kararlarını, ki bunlar üç dört kalemde farklı farklı, bununla ilgili güncellemelere de gelirlerse, katılırlarsa onlar da olur. Ama engelleme çabası aslında bu biraz önce meclisimizde yaşanan tatsız olay şahsım veya Atatürk'ü anma günü konuşmasıyla alakalı değil. Tamamen e, Baski'nin su indirimiyle ilgili gündemine aldığı konuları engelleme, geciktirme, bunun üzerine siyaset yapma. Ama bu basit ve ucuz siyaset e, doğru değil. Bunun bedelini vatandaşlarımız canlı yayında da izliyorlar. E, hep beraber öderler. Efendim bu iki, iki de Baski ile ilgili iki ayrı önerge vermişler. C H P ve İYİ Parti ayrı ayrı vermiş ama konu aynı. İkisinin de cevabı bu şekilde.